Arkadaşımı alıyorum. Kaç yıldır iki kişiyiz.
Alm.
Selam.
Selam.
Hoş geldin brom.
Selam, hoş buldum. Face R B.
Herkes olur der.
Ben Ece, on yedi yaşındayım. Bu ben.
Of, bu ne güzel. Yani iyi.
Karım.
İyi.
Ben Arda, on dokuz yaşındayım. Bu ben.
Çok iyi.
Çok iyisin brom.
Selam, ben Sasha, on sekiz yaşındayım. Bu ben.
Ты идеален.
Спасибо.
Ne konuşuyorsunuz, ikiniz de Rus'tunuz değil mi?
Hiç öyle.
Ben Aras, yirmi yaşındayım, bu ben.
Ты такой красивый.
Ты забываешь, что я знаю русский, красавица.
Her neyse Sasha, bir özele gelir misin?
Abi.
Sanırım Arda'dan çok hoşlanıyorum.
Ne, ben de galiba Aras'tan çok hoşlanıyorum.
Hadi gidelim, daha fazla meraklanmasınlar.
Ne konuştunuz bu kadar?
Hiç öyle.
Her şeye hiç öyle mi diyeceksin yavrum?
Yavrum mu? Ee, hayır.
O enişte.
Hey, ağzından kaçmıştır, tamam.
Gruba biri gelmek istiyor, alıyorum.
Sasha hariç herkes al der.
Bunun her şeyi neden benle aynı amk?
Harbi amk.
Olabilir. Neyse, kendimizi tanıtalım.
Herkes kendini tanıtır.
Ben Beren, on yedi yaşındayım ben.
Güzel.
Mükemmelsin güzelim.
Ne?
İyi misin sen Aras?
Gerçekten kendine gel.
Ee, gidip Sasha'yı bulacağım. Sen de biraz ne yaptığını düşün Aras.
Ben de Sasha'nın yanına gidiyorum.
Of, ne abarttınız?
Sasha'yla sevgili miydiniz?
Hayır.
Sen gelmeseydin evet öylelerdi.
Of, daha sevgili bile değillermiş. Abartmayın.
En azından flörtlerdi, sana ne oluyor? Daha yeni geldin.
Hadi gidelim Arda. Sasha, Sasha.
Sasha!
Efendim, ne oldu?
Hadi gruba geri gel lütfen Sasha.
Gerçekten ona bakma, ne yaptığını bilmiyor.
Tek bir şartla gelirim. Erkek arkadaşım da gruba gelsin.
Tamam, gelsin.
Ne oldu? Çok ağladın mı?
Tek bir laf daha edersen atarım seni.
Bu kim amk?
Sasha'nın sevgilisi.
Ne?
Hoş geldin aşkım.
Hoş buldum güzelim.
Avatar değiştirip geliyorum.
Bize sorundunuz mu bunu alırken?
Neden soralım, grup Sasha ve benim.
İstemiyorsan siktir git.
Bize sormadan gelen sensin, sen bir siktir git.
Geldim, nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun yavrum.
Mükemmelsin karım.
İyisin.
Kötü.
Kötü.
Ay, size soran mı var amk? Hem sen şöyle geçsene.
Böyle daha iyi oldu zaten, değil mi aşkım?
Sen de aşkım deyip durma, bir git amk.
Of, yarın bana gelsenize.
Herkes olur der.
Seni almaya gelirim güzelim yarın.
Gerek yok aşkım, evler çok uzak, ben gelirim.
Ben gelirim.
Yok, kalsın.
Sasha, bir özele gelsene.
Buradan söyle ne diyeceksen.
Sasha gel iki dakika.
Of tamam. Biraz ne oldu?
Neden böyle yapıyorsun Sasha?
Ne yapıyormuşum ben?
Kim o çocuk Sasha, seni sevdiğimi bilmiyormuş gibi davranıyorsun?
Of, o benim sevgilim Eren, tamam mı? Hem sen de sevgilinin yanına gitsene, neden benimlesin?
Ne sevgilisi, sevgilim falan yok benim.
Of aynen Aras güzelim aşkım falan diyordunuz birbirinize. Ama umurumda değil, beni daha fazla tutma, gidiyorum.
Dur gitme.
Of güzelim diyen ağzıma sokayım, ben sadece kıskanır diye düşündüm.
Ne konuştunuz bu kadar aşkım ya?
Aşkım deyip durma amk, siktir git.
Sasha kişisi Eren kişisi.
Sasha özele gelir misin bebeğim?
Geldim.
Oğlum Eren misin nesin, çık git bu gruptan.
Beğenmiyorsan sen çık git lan.
Sasha benim, onu bu aklına sok.
Ama sana değil bana aşkım diyor.
Oğlum seni var ya.
Oğlum tamam, kavga etmeyin.
Arda kişisi Eren kişisine attı.
Sasha'ya yaptığın ayıptı.
Sadece kıskansın diye onu çok seviyorum Arda.
Her neyse onlar da gelir birazdan.
Bu sırada Sasha ve Ece.
Efendim balım?
Aşkım bu Eren kim, cidden sevgilin yok diye biliyorum.
Of ben Aras o kıza güzelim deyince bunu buldum. Gerçekten sevgilim değil yani. Hem ben Aras'ı çok seviyorum. Lütfen barıştır bizi.
Tamam gel gruba gidelim.
Eren nerede?
Artık o yok yavrum.
Sasha, Aras sadece seni kıskandırmak için yapmış. Lütfen affet, çok üzgün.
Of Aras seni çok seviyorum ama neden böyle yaptığını anlayamıyorum.
Çok özür dilerim, ben sadece seni kıskandırmak istedim güzelim, lütfen affet beni.
Peki Aras lütfen bir daha böyle bir şey yaşatma.
Asla güzelim. Şimdi benimle çıkar mısın?
Ay evet.
Ece benim de sana söylemem gereken bir şey var.
Dinliyorum.
Benimle çıkar mısın güzelim?
Ay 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 evet.
Aa,
Neyse çocuklar, hani bana gelecektiniz.
yalan oldu o.
Her neyse saat geç oldu, artık uyuyalım.
İyi geceler aşkım ve size de iyi geceler.
İyi geceler aşkım.
İyi geceler yavrum, seni çok sevdiğimi unutma.
İyi geceler bebeğim.
Bebeğin yesin seni.
Tamam gören olacak.
Gören görsün.
İyi geceler aşkım.
İyi geceler yavrum.